Sizlere bugün yapmış olduğum kara iksir rekor videomu göstermek istedim. Dilerseniz izleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tam tamına 4147 kara iksir. Tamamen farming yöntemiyle kasıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kara iksirin çoğu sondalarda. Üstlerindeki küçük kareciklerden anlayabiliyoruz. Tamamen siyahla dolu arkadaşlar. Tamamen okçu barbar yöntemiyle kasıyorum. Bunun adı farming yöntemidir arkadaşlar. Köy binam 9. seviye olduğu için yanında 4 büyü taşıyorum. Şimşek büyümü klan kalesi askerleri için taşıyorum arkadaşlar. Klan kalesinden asker çıkarsa onun için kullanıyorum. Dilerseniz biraz hızlandıralım. Şifa büyüsünü gerekince kullanıyorum arkadaşlar. Çok da zor olmadı benim için bu ganimet almak. Genel saldırılarım buna yakın arkadaşlar. Size göstereceğim birkaç tane daha. Saldırılarımı göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz önce yapmış olduğum şu sonuncuda. Bazen birkaç terslik yaşanabiliyor. Bundan öncekilerde kupa düşerken arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Görüşmek